Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında böyle fırında ballı şerbetin içerisine tam çeken bir bal kabağı tatlısı tarifi vereceğim. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer kabak tatlısı yapıyorum ama güzel olmuyor, dağılıyor, hamur oluyor diye düşünüyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Bu tarif hem çok kolay hem de çok lezzetli, sürekli yaparım. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. 1 kilo 300 gram kabağı böyle gördüğünüz şekilde dilimleyelim. Çok ince doğramayın arkadaşlar, biraz kalın olsun. Dilimleyelim. Derin bir kasenin veya bir leğenin içerisine yarısını alalım. 1 su bardağı şekerin yarısını üzerine ilave edelim. Kabağın diğer yarısını da tekrar şekerlediğimiz kabağın üzerine alalım. Ve geri kalan şekerin tamamını kabağın üzerine dökelim. Kabağı şekerledikten sonra böyle üzerini kapatalım ve bu şekilde 3 saat dinlendirelim. İyice şeker böyle erisin, kabak sulansın. Bakın bu gördüğünüz şekilde. Kabak bu şekilde sulandıktan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı üzüm pekmezi ilave edelim. Yani 1 yemek kaşığı. 1 tatlı kaşığı da limon suyu üzerine sıkalım ve karıştıralım. Bunları yaparsanız inanın kabağın lezzetine doyamazsınız. O kadar lezzetli bir kabak tatlısı yersiniz. Böyle karıştırdıktan sonra elinizde varsa böyle teflon bir fırın tepsisinin üzerine kabağı alıp böyle düzleyelim üzerine. Eğer elinizde teflon yoksa fırın kağıdı da serebilirsiniz tepsinin altına. Sonra böyle ilk olarak kabağın üzerini alüfolyo ile kaplayalım. Yani jiletin kağıdı ile kaplayalım. Sonra önceden ısıtılmış 250 derece alt üst ayarda 20 dakika pişirmeye gönderelim. 20 dakikanın sonunda kabak yumuşamaya başlamış olacaktır. Üzerindeki jiletin kağıdını çıkartıp tekrar altı ve üstü böyle hafif kızarmaya başlayana kadar pişirelim. Bakın bu şekilde oldu mu kabağımız pişmiş demektir. Yani bir 10 dakika daha tutmak yeterli oluyor. Toplamda yarım saatte 30-35 dakikada kabak pişiyor.
Kabak fırından çıktıktan sonra iyice soğusun arkadaşlar. Hemen sıcağıyla ellemeyin. Kabak soğuduktan sonra servis tabağına alalım. Ben böyle üzerleri altına gelecek şekilde kabakları ters çevirdim. Yani kabak dilimlerini ters çevirdim. Daha böyle görüntüsü güzel oluyor ve daha ballı kısmı ortaya çıkıyor. Böyle sıralamasını siz kendinize göre ayarlarsınız. Yani süslemesi tamamen size kalmış. Siz sadece verdiğim tarifi birebir uygulayın. Kabağı servis tabağına aldıktan sonra böyle tepsinin içerisindeki ballı şerbetini de kabakların üzerine gezdirelim. Bakın hem görüntü hem de lezzeti inanın muhteşem oluyor. Sürekli yaparım bu şekilde. Zaten kabak tatlısını çok severim. Bu şekilde de yapınca tadına daha da doyum olmuyor. Eğer sizin de kabak tatlınız güzel olmuyorsa bu tarifi uygulayın. Hele üzerine de tahin dökerseniz lezzeti ikiye katlanacaktır. Ben bu şekilde kabakların üzerine de tahin döktüm. Ve üzerine ceviz de ilave ederseniz daha da lezzet kazanacaktır. Ama dediğim gibi tahin ve ceviziniz elinizde yoksa bunları yapmak zorunda değilsiniz. Diğer türlü de çok lezzetli oluyor. Ama elinizde varsa da bu şekilde birebir tarifi uygulayın. Tahinli, pekmezli fırında bal kabağı tatlım servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.